Arkadaşlar günaydın. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bir pazar sabahından pazar kahvaltısı ile beraber Ercan abiyle beraberiz. Gördüğünüz gibi Ercan abi
Günaydın, günaydın, günaydın.
<laughs> Ercan abi daha koltukları sandalyeleri almadan geçmiş oraya piknik yapıyor arkadaşlar.
Boğaz'da kavga var abi.
Çok değişik gelişmelerimiz var. Şimdi gelişmelerden bahsedeceğim ama ilk başta üzücü olan olayla, hadiseyle size hemen bilgiyi veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dün şekeri uçururken maalesef ben burada kaybettim. Yani nasıl kaybettim sormayın çünkü ben de bilmiyorum. Telefona bakarken kafamı bir kaldırdım, şekeri yok. Tam tamına yirmi dört saat oldu, şekeriyi göremiyoruz. Artık yapacak bir şey yok. Kardeşi bizde. Kardeşi de başlıyor şurada hemen. Ön tepe şekeriyi kaybetmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Buraya ilave olarak bakın şurada yeşil boncuklu çift tepe. Yine şimdi uçuracağım çift tepenin bir alt kardeşi. Yine bir tane Nudi. Bir tane de hani eşlediğimiz Sabuni kardeşler var ya arkadaşlar. Oylamalar sonucunda eşlenen kuşlar. Bir takım da onları getirdim, bakın buradalar. Arkadaşlar şunun boyuna posuna bir bakın ya. Bir değişik oldu kuşlar ya gerçekten. Böyle şekli şemali tay gibi. Bunların kanadını bantladım. Daha hiç bunlar dışarı yüzü görmediler. Bu sabuniler. Bu ince tüyünü dizmek üzere. O da hafif ince tüyünde arkadaşlar. Onlar da uçacaklar. Yavrular de direkt uçuyor. Yavaş yavaş takla dönmeye başladılar. Ama sabuniler gerçekten duruş, endam olarak mükemmel ötesi. Onları bekleyin. Çok değişik gelişmelerimiz var. Şuradaki çift tepeyi şimdi kaldıracağım. Hep beraber çift tepeyle başlayalım. Ondan sonra size diğer gelişmeleri, videonun diğer içeriklerini zaten çekiyor olacağım. Hemen şuradaki çift tepeyi alalım. Çift tepe çok güzel oldu arkadaşlar. Yalnız sıkıntı, dün sabah uçtu. Akşam da yine kendi kalkıp yine uçtu. O yüzden biraz ezilmiş olabilir hayvan. Biraz ezilmiş olabilir. Ama kendini iyi hissediyordu. O yüzden uçtu. Yapacak bir şey yok. Bunun bir alt kardeşini de yine getirdim zaten. Şöyle yakın bir videosunu alalım. Bir maşallahları da alalım arkadaşlar. En azından diğer kuşlara emek verelim. Çünkü şekeri kaybettik. Ee, diğer kuşlara da emek verdirmiyordu. üç saat uçuyordu arkadaşlar. O yüzden şekerden sonra bunlarla yolumuza devam edeceğiz. En azından bunların üstünde yoğunlaşalım. Bundan sonra beyazı uçuracağım. Beyazı da güzel. Takip edin. Şunu bir kaldıralım arkadaşlar. Sopayla mı? Sopayla kaldırdı Ercan abi. Hemen oradan müdahale etti. Hemen oradan, hemen oradan müdahale etti. Şöyle çekelim.
Fındıkayla kaldır aslında onun adı Fındıka. Sopa diye geç.
Ya boş ver abi ya. Üşeniyor insan bazen.
Tabii sopa, genelde ben de sopayla kaldırırım ama video çekiyorum diye arkaya gitmek istemedim tekrar. Heh, ne oldu? Bak sopayı gördü hayvan, kalktı. Evet arkadaşlar, iki üç taklayla hayvan kalktı. Bu biraz sert bir kuş. Biraz böyle fişeğe mişeğe çok sert. Ondan sonra biliyorsunuz bu hayvan kızmıştı. Hala kızgın zaten. Bakın bakın. Bu hareketler hep kızgınlık hareketleri. Ama uçacak, bu kızgınlığını kapatacak diye düşünüyoruz. Güzel. Oynuyor. Yani ikili, üçlü, ikili, üçlü, ikili, üçlü. Daha uzatmadı. Ama çok çalışıyor. Çok çalışkan bir kuş. Bir de yere inemiyor. Altı çok zırh gibi yani. İnme seferleri bile yirmi tane falan inme seferi oluyor kuşun. O yüzden çok keyifli hayvan. Bir metrelere geliyor arkadaşlar. Bu kuşu çekeceğim şimdi size. Videoya devam edeceğiz. Şöyle bir hareketlerini izleyin. Ondan sonrasında tekrar görüşelim dostlarım. Sana bir Ercan abi. Arkadaşlar yeni yavruları çıkardım altına. Çıkarırken bir iki tane üç tane yaptı. Çok çalışıyor kuş. Bakın. Bakın. Böyle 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 yapacak kendini. Çok aşağıya alıyor. Kızgınlıktan dolayı yapıyor büyük ihtimal. Ama düşmüyor arkadaşlar kuş. Vallahi yıkılmıyor. Böyle böyle herhalde yirmi tane otuz tane yapıyor. Bakın görüyor musunuz? Biraz rahatsız. Rahatsız bir kuş yani, bakın şimdi. Çok seri. Bakın böyle kendini yukarıya alıyor. Bak şimdi, bakın şimdi izleyin arkadaşlar. Deli manyak bir şey yani. Bakın bakın bakın. Şöyle bir döndü öbür tarafa. Hedefini alsın. Bakın. Ah şu kızgınlığı bir attırsak.
Benim kızgınlığa. Taş gibi geliyor. Hop gir bakayım. Bana çarpacaktı. Çarpmamak için sefer yaptı arkadaşlar. Bakın orada kuş var. Kuşu gördü. Neyse kuş gitti. Bu aralar çok fazla kaçak iniyor buraya. Bakın yine yukarı aldı kendini. Şimdi oradan girer. Dön. Evet. Yukarıda şu anda. Bakın arkadaşlar bir metrede. Alacak. Yavaş yavaş. Yeni başladı daha. Bir uzatsın, bir taklayı arttırsın arkadaşlar. Hep beraber izleyeceğiz. Bunlarda bol takla var zaten. Ama bu kuş erkek. Dişileri bunun daha bol taklalı oluyor. Erkeği de hep beraber izliyor olacağız zaten. Şöyle bir arttırsın. Deli manyak bir şey yani bu da. Kardeş kardeşi tutmuyor. Ercan abiye dedim ki say bakalım kaç tane yapıyor abi. Dokuzuncuymuş arkadaşlar. Çok çalışıyor. Çok hırslı. Bir de kızgın. Hepsi üst üste. Dokuz tane yapmış bu şekilde. Çekemedim ya. Daha üç taklanın üstüne çıkaramadık hayvanı. Ben dördünü gördüm daha önce ama bugün onuncu seferi.
Kırıyor kendini, anlıyor musun? Böyle geçerken eğer atım yaptığı zaman şöyle bir kırıyor kendini.
Hmm.
Tak potada abi.
Evet. Enteresan kuş.
Ne enteresan lan.
İşte, işte sefer aralıklarını açarsa, fişeği de tutarsa, bırakmazsa güzel bir kuş izleyeceğiz arkadaşlar.
Ağaç şimdi üç metre, üç,
Enteresan bir hayvan yani. Güzel bir erkek, öyle söyleyeyim.
on metreye kadar giriyor Atakan. on metre.
Ben de kuş arıyorum arkadaşlar. Bunu da mı acaba atmaca aldı diye. Vallahi bir anda tepemde bitti yani. Bakın. Öyle inemiyor yani rahat rahat. Şunları biraz ortalayayım. Pişt. Bak kaçak gidiyor yine. Sürekli kaçak var burada arkadaşlar. Altımdan üstümden sürekli geçiyor. Bakın kuşu yaptı seferini. Yürüdü gitti. İşte biraz arttırması lazım. Arttırmıyor abi hayvan. O da kızgınlık belirtileri artık. Ama uçuracağım bu kuşu. Bakalım neler yapacak. Siz de yorumunuzu yapın bakalım arkadaşlar. Bu kuş olur mu? Ne yapar? Ne eder? Hep beraber takip edelim kuşu. Hepsinin çeşit çeşit oyunları var. Hepsinin içinden farklı farklı şeyler çıkıyor. Yani öyle ya da böyle oynuyorlar. Ama bakın. Çok enteresan, çok kıvrak bir kuş. Dediğim gibi şekeriyi bir gün, diğer kalanların hepsini ertesi gün uçuruyordum arkadaşlar. O yüzden Ercan abi çok mutlu. Diyor ki yani bütün kuşlar uçacak artık. Vallahi zor oluyor yani. Ben de bir kuşa başladığım zaman eğer kuşta ışık varsa o kuşun üstüne yürüyorum. Bakın. Es geçti. Şimdi dönecek, tekrar girecek arkadaşlar. Biraz da rüzgarlı. Evet. Gördüğünüz gibi bir iki metreye giriyor. İnecek. Yani şu ağaçtan gördüğünüz gibi biraz rüzgar var. on beşinci seferini yaptı arkadaşlar. Çekebildiklerimi çektim. iki takla, üç takla, iki takla, üç takla. Bazen on metre. Daha böyle tam kendini yapmış bir hayvan değil. Ama gezimi, zıplaması, hoplaması, atlaması güzel. Arkadaşlar şu sabunlere bir maşallahları alalım ya. Bakın.
Soldaki dört tane yeni. Yeni yavrular. Şu ortadaki kula da bunun bir alt kardeşi arkadaşlar. Tek başına büyüdü. Soldaki kaybettiğimiz Nudi'nin kardeşi. Sabunlerde biliyorsunuz deneme kuşlarımız. Yine aynı soylardan farklı erkeğin araya girişiyle devam ettirdiğimiz kuşlar. Ama şöyle elinize bir alın. Gerçekten inanılmaz güzeller. İnşallah oyunları da güzel olur. Hep beraber izleriz.
Bir de beni yatarken çeker misin?
Ercan abinin keyfine diyecek yok.
Almanya ben, beni kıskanıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Almanya'dan arkadaşlara selam olsun. Hep kıskanıyorlar beni böyle yatarken.
Videoda kalın. Videoda kalın. Bakın tepemden geliyor manyak. Bakın. Hop. Evet. Takla atmayı unuttu. Yoksa güzeldi. <laughs> Takla da atarsa güzel olacak arkadaşlar. Güzel uzuyor yani. Verdi mi omuza kendini?
on altıncı sefer.
Gerçekten verdi mi omuza kendini, yürüyor gidiyor hayvan. Bakın arkadaşlar postalar geçiyor. Bakın bakın. Nişan almışlar ya. Direkt oldukları yere. Hiç kafayı çevirme verme yok. Postalar çok fena ya. Herhalde böyle giderek boğazdan, şu taraf boğaz arkadaşlar. Boğazdan direkt karşıya geçecekler. Vallahi hiç.
Dünyanın en zevkli kuşçuluğundan bir tanesi.
Kuşu bekliyorum arkadaşlar. O da gözden kayboldu şu an. Bakalım nereden gelecek. Biraz rahatsız diyorum ya, deli bir kuş. Şimdi bir yerden tek kanat gelir. Bakın oradan geliyor. Bak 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 bak. Bakın bakın. Girmedi. Girecek ama. Bu kuş oradan atlayıp girecek arkadaşlar zamanla. Biraz uçsun. Biraz keyfini yapsın. Bak Ercan abinin üstünden geliyor. Hop. Tutamadı. Rüzgar da biraz onu etkiliyor. Rüzgardan sonra daha güzel olacak. Yani birkaç gün çekeyim size bu kuşu, bakın hep beraber izleyelim. Genelde bu taraftan geldiği zaman giriyor. Seviyor yani o tarafı. Oradan alıyor bakın. Vallahi kafamı döndü. Döndürüyor kuş. Öyle seri uçuyor yani, serimatik. Hop. Maşallah. Devam. Günaydın. Salacağım mı?
Yüzünü oynadı be Atakan.
Vallahi Ercan abi.
Vallahi yüzünü oynadı.
Köpek.
Çok geziyor. Dinleniyor, geliyor arkadaşlar. Sadece işte seferi biraz kısa. Biraz uzatıp taklayı da arttırdığı zaman tadından yenmez. Gezimi, atımı çok keyifli bir hayvan. Yapsın kendini iyicene. Hep beraber izleyelim. Bakın maşallah. yirmi bir. yirmi bir. Ercan abi kuş, kuş ne yapıyor ya?
Böyle adam çok severiz. Vallahi kuş iyi şeyler yapıyor Atakan. Güzel. Daha yavaş yavaş üstüne koyacak.
Evet, hareketli. Kuş keyifli kuş.
kırk sekiz dakika oldu.
Vallahi bakın nerelerde geziyor yani. İşte bu kadar gezmeyi değil arkadaşlar.
yirmi ikinci sefer.
Dün şekeri de böyle geziyordu.
<laughs>
Allah sonu iyi olmadı yani. Çok gezmesin ya.
Ama güzel kuş Allah için çok güzel.
Değil mi?
Tabii çok güzel. Oyun, metraj, gezim.
Yani fişeğe girdi mi? Geçen yemin ediyorum kırk metreleri vardı ya hayvanı.
Var var.
Çekemedim yani. kırk metre oynuyordu.
Var. Şimdi kardeşim, kardeşleri var. Onlar da var. Onlar da oynar abi.
Oynar. Sadece çok uçuyorlar Ercan abi.
Evet.
İşte bunun gibi böyle çok çalışmıyor. Ya yavru kuşta da böyle çalışacak işte. Şimdi yavru da çalışmazsa ekede daha da düşürüyor. Bu sefer çok bekletiyor yani, çok uçma veriyor. Ay maşallah. Evet arkadaşlar, otuz ikinciyi yaptı. Geziyor. Kendini dinlendiriyor. üç dakikada dört dakikada bir gelip tekrar kısa kısa da olsa seferini yapıyor.
İnemedi arkadaşlar. bir saat kırk beş dakika oldu. kırka yakın sefer yaptı. kırka yakın atlıyor arkadaşlar kuş. Genelde bunların içinden böyle sefermatikler de çıkıyor. Alttaki kuş sayısını arttırdım. Şimdi bakalım kuşu aşağı nasıl alacağız? Hep beraber görelim arkadaşlar. Sefermatik bir yavru ama bu da süreyi arttırdı arkadaşlar. Yani gerçekten bir saat kırk dakika uçtu. Dün de, dün özellikle sabah uçtu. Akşam bir daha uçtu arkadaşlar. Ben uçurmadım, kendisi kalktı. Bakalım bir alalım aşağıya. Geliyor tekrar. Hadi in bakalım. Ercan abi daha, daha yeni ne oldu anlatır mısın?
Dedi kuşları çoğaltayım dedi. Atakan çoğaltma dedim. Kaldırayım dedi. Kaldırma dedim. Atakan şöyle bir sopa vurdu. Kuşlar bir kalktı. Yavru Nudi aşağı doğru gitti. Atakan da aşağı doğru taklatarak gitti. <laughs> Sonrası meçhul, zor getirdiler Atakan'ı yukarıya.
Arkadaşlar aşağısı çok kayganmış. Geçen Furkan dedi ki aşağı inme sakın. Ama kuş inince mecbur ben de indim. Kanatları çünkü şey e, bantlı. Oradan arkalıyım dedim aşağıya doğru. Allah bir kayarsın aşağıya. Yemin ediyorum. Tepe takla. Düşmedim de yani. Affedersiniz popomun üstünden aşağıya kadar kaya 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 gittim. Hop hadi bakalım.
Turbo yala label be.
Allah Allah. Biz diyoruz ki inecek. O kadar kuş koydum altına. Biz bekliyoruz inecek arkadaşlar. Hala oynuyor yani. Şu an kırkıncı seferlerinde yani artık saymıyoruz. kırkın üstüne çıktı.
Çıktı çıktı.
Yani saat şöyle bakın. on ikiye on var. Kuşu dokuz, dokuz
kırk yedi mi neydi kaldırdı?
evet. Hadi dokuz ellide. dokuz ellide kaldırdık arkadaşlar. Tam iki saat olmuş. Allah. Yavruları kaldırdım yavrular. Onu bir yorsun da böyle aşağıya alalım diye. Vallahi arkadaşlar inmiyor kuş yine. Uçmak istiyor. Uçsun. Sıkıntı yok. Yavrular da taklayı döndüler. Yerde kuş da var.
En azından biraz yorsun yavrular onu. Ondan sonra yavrular aşağı inince o da peşlerine gelir arkadaşlar. Şöyle yavruların son durumunu da sizinle çekeyim. Rüzgarı görüyor musunuz? Lodos arkadaşlar, sıcak esiyor. Çatara patara. Yavru uçurmak çok keyifli ya. Bakın o tekte olan kuş da burada. Arkasında hemen şurada. Yavrular da burada. Arkadaşlar bakın yavrular uçuyor. Hiç dokunmuyorum. Yerde kuş var. Gördüğünüz gibi bilmeyen arkadaşlar için bu bir uçum eğitimi olsun. Bakın mesela şu yavru yoruldu. Ayrıldı. Şimdi onlar gelip yerlerine teker teker inecekler arkadaşlar. Şöyle geniş açı yapayım hatta size. Rahat rahat izleyin. Hedef eğitimi önemli. Yani bu durumda ya kuş tutacaksınız elinizde, salacaksınız kuşu ya da bu şekilde yere kuş koyacaksınız arkadaşlar. Kuş ineceği yeri bilecek. Bakın o kadar yavru uçuyor. Kaç tane? iki, dört,
Alo.
beş tane yavru uçuyor. Bir tane eke uçuyor.
Kuşların oradayız.
Bakın şimdi nasıl inecekler yerlerine. Bakın. Yanlarında bir tane önder dumanlı var. Önder kuşumuz olarak öncü kuş da derler arkadaşlar. Şimdi o öncü kuş inecek. Öncü kuşun peşinden de hepsi rahat rahat yerlerine inecekler. Hedef eğitimi önemli. Güvercinlerde hata yaptırmamanız lazım. Bakın. Bakın. Evet. Dumanlı döndü. Şöyle hedefe insinler. Bakın. Evet, dumanlı oraya indiği için gördüğünüz gibi diğer yavrular da onun yanına indi arkadaşlar. Bakın ağızlara bakın.
Kuşun indiği zaman böyle ağzı açık olacak ki idmanını, antrenmanını almış olsun arkadaşlar. Bakalım hangi kuşlar uçtu. Güzel. Bir maşallah alalım dostlarım. Şimdi öbür kuşumuz hala havada. Bakalım o nerede? Bakın geldi o da. Evet. İndiremiyoruz. Artık yoruldu. Arkadaşlar alamıyoruz aşağıya. Biraz pırıltı vereceğim. Evet, yavrumuz indi. Hata yaptırmamak lazım. Tam hata yapma dönemleri çünkü kuşun. Sıkıştırıyor aşağıya, görüyor musunuz? Tam, tam hata yapma dönemi arkadaşlar. Kuşun işte burada. Artık inemediğini varsaydığınız durumda kuşun işini çözmeniz lazım. Şuradan gelecek. Bakalım alabilecek miyiz? Heyecanlı dakikalar. Bakın görüyor musunuz? Orada çekti. Evet. Altı çok dolu. O yüzden biraz indirmekte zorlanacağız. Hadi, hadi. Haydi. İşte tekrar girecek. Bakın görüyor musunuz ne yaptı? Evet, tekrar al kendini. Evet. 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 Güzel. Evet. Haydi sal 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 sal. Tam hedefin ortasına arkadaşlar. Vallahi tam hedefin ortasına.
Yorulmamış mı?
Vallahi artık omzunu ağrıttı yani. Hayvanın nefesi var arkadaşlar. Omzunu ağrıttı. Kendini bitirdi. Geldi hedefin ortasına da zorla indirdik. Biraz pırıltı vermek lazım. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Bakın kuşun kendini bitirdiğini bu hareketlerinden zaten görebilirsiniz. Kuş geliyor, böyle bir duruyor. Bak bir böyle bir rahatlıyor indiği için. Yani biraz pırıltı vererek kuşun işini rahatlatabilirsiniz. Bak ne kadar kuş var yerde. Kuşu vallahi zor aldık aşağıya. Sağda solda patlamaya başladı. Hata yaptırmamak lazım. Önemli yavru kuşlarda hata yapması. Bir sefer atarsa arkadaşlar daha önü gelmez yani. Sıkıştığı dakika gidip başka yere atacaktır. O yüzden dikkat edelim. Burası bir video oldu. İkinci video. Tekrar bir video daha çekeceğim. Beyazı ayrıca çekelim. Burası bir video. İkinci partta görüşürüz arkadaşlar. Şu beğenileri bir alalım, yorumları bir alalım. Şu kuşun durumunu sizden de görelim arkadaşlar. Sizce bu kuş olur mu dostlarım? Güzel bir yorum sizden bekliyorum. Kapak fotoğrafını da aldım. Bakın gerçekten yorulmuş hayvan yani. Yılmış. Bakın göz kapakçıklarına. Hayvan kapatıp açarken bile diyor ki ben yoruldum, bittim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci partta görüşürüz arkadaşlar.